Kendi efsaneleri var. Kız Kulesi'ne yakıştırılan efsaneler var. Örneğin Hero ve Leander efsanesi Kız Kulesi'ne yakıştırılan bir efsanedir. Hani rahibe Hero Kız Kulesi'nde durur. Leander genç kız delikanlı salacaktan yüzer, birlikte olurlar. Hero Leander'a ateşle haber verir. Ama fırtınalı bir gecede Kız Kulesi'ndeki ateş söner ve Leander boğulur. Hayır, bu Çanakkale Boğazı'nın efsanesidir. Mesafe 1,5 kilometre Çanakkale'de. 1,5 kilometre. Leander her gece yüzüyor, geri geliyor. Ve orada birlikte oluyor, sevişiyor. Yapsana sıkıysa. <laughs> Efsane böyle olur işte. Biz bunu bilmiyoruz hala. Bu efsaneyi Kız Kulesi'ne yakıştırıyoruz. Hatta Leander Tower diye haritalarda öyle adlandırıyoruz Kız Kulesi'ni. Fakat İngilizlerin ünlü şairi Lord Byron bu efsanenin Çanakkale Boğazı'na ait olduğunu biliyor ve 1810 yılının 3 Mayıs günü efsaneyi gerçekleştirmek için Çanakkale Boğazı'ndan yüzüyor. Lord Byron Çanakkale Boğazı'nı yüzmüştür ünlü şair. Sonra bir şiir yazıyor. Şiir şöyle bitiyor. Leander aşkı için yüzdü boğuldu. Ben kahramanlık için yüzdüm. Yalnızca nezle oldum. Şimdi bir İngiliz şair günümüzden neredeyse 200 yıl önce bunu biliyor da biz hala bu efsanenin Kız Kulesi'nde yaşanıldığına inanıyoruz. Ha, inanmak isteyen inansın ama hayır. Kız Kulesi'nin asıl adı ve nereden o trajedinin kaynaklandığı gerçek bir tarihi olaydır. Bu Atinalı General Kaharis'in hüzünlü öyküsüdür. Filip Makedon General İstanbul'a saldıracak. İstanbul Atina'dan yardım istiyor. Kaharis geliyor. Büyük Yunanlı denizci. Girdiği her savaşı kazanmış. Filip de yukarıdan kuzeyden geliyor donanmasıyla. Haftalarca insan kanı akıyor boğaz. Büyük bir savaş oluyor. Tarihin en büyük deniz savaşlarından biridir. Kaharis kazanıyor. Makedon General Filip yeniliyor, geri çekiliyor. Geri çekilirken diyor ki bir evlat yetiştireceğim, siz göreceksiniz. Yetiştiriyor Büyük İskender. Büyük İskender'in babası burada yenildi. Kaharis savaşı kazanıyor ama sevinemiyor. Çünkü her savaşta yanında olan karısı Damalis o savaşta ölüyor. Ve Kaharis Damalis'i suyun içindeki kayalıklara gömüyor. İşte o gün bugün oraya Koris Pirgosis yani Kız Kulesi derler.
Bugün bir turizm işletmesi olarak hizmet veren Kız Kulesi her gün yeni yeni konuklarını ağırlıyor. Seyir terasından asırlardır izlediği İstanbul'u izlettiriyor ziyaretçilerine.
Son yıllarda büyük bir değişim yaşayan Kız Kulesi onun kucağında, içinde olmak isteyen insanların mekanı artık. Kız Kulesi'nin içi kadar dışı da onu seyretmeye doyamayan insanlarla dolup taşıyor. Üsküdar Salacak sahili de Kız Kulesi aşıklarının mekanı.
Her anıtın, her eserin bir kimliği vardır. Tarihsel kimliği vardır. Ama bir de ruhu vardır. Bana sorarsanız kulenin ruhunda aşk vardır. Burada Osmanlı gelmiş gene aşk teması. Bilmem ne gelmiş gene aşk teması. Yani Yunan'ı gelmiş aşk teması. Demek ki bunun ruhunda, o kulenin, o adacıkta şey var, aşk var. Eski kaynaklara göre bugünkü işte Salacak sahilleri, eski şeyle Üsküdar, Terezopolis, Altınşehir ile Kadıköy, Kalhedon o arası sahillerinde bu bir burun. Ada yani bunun bir kayalık burun. Şimdi kulenin yer aldığı şey, adacık. Fakat Boğaz'dan gelen akıntı o kadar şiddetli ki zamanla o karaya bağlanan kısım, yani burnun orta kısmı akıntılarla, dalgalarla aşınmış ve orası küçücük bir ada şeklinde, kayalık bir ada şeklinde kalmış.
Müze olsun istedim. Yazılı ilk aşk yeri İstanbul'da. Yazılı ilk aşk yeri İstanbul'da. Bir Sümer tableti. Yazan da bir kadın. İstedim ki o tablet Kız Kulesi'ne konsun. Ve örneğin Bir padişahın deniz kızıyla olan arkadaşlığı anlatılsın. Böyle bir öykü var biliyor musunuz İstanbul'da? Deniz kızıyla arkadaş olan bir padişah öyküsü var. Onu orada anlatalım. Keza deniz kızı denilince akıllara Hans Christian Andersen gelmiyor mu? Andersen. Ve 1840'lı yıllarda Andersen'in İstanbul'a geldiğini biliyor musunuz? Deniz Kızı adlı öyküyü yazan Andersen İstanbul'da. Ve İstanbul'da Andersen'den önce sokaklarda anlatılan bir padişahın deniz kızıyla olan arkadaşlığın öyküsü var. Bütün bunlar neden Kız Kulesi'nde toplanmasın? Keza İstanbul'da Marmara Denizi'nde bir balina türünün yaşadığını biliyor muydunuz? Marmara Denizi'nde özgü bir balina var. Kız Kulesi görmüş onu. Kız Kulesi bunun tanığı. Peki balina denilince akla gelen edebi eser hangisi? Moby Dick değil mi? Yazarı Herman Melville. O beyaz balinayı anlatan Herman Melville'in 1856 yılında İstanbul'a geldiğini biliyor musunuz? Kız Kulesi Moby Dick'in yazarı Herman Melville'de görmüş, Marmara balinasında görmüş. Kız Kulesi'nin anlatmak istediği bir şeyler yok mu bu konuda? İşte bunlarla içi dolsun istedim. Daha neler neler. Saatlerce anlatırım. Bir müze olsun. Ve insanlar oraya gittiğinde bir kitabın sayfalarında gezer gibi bu şiirsel öykülere tanık olsunlar. Bir şeyleri bilerek, fark ederek ayrılsınlar. Kız Kulesi de var da ne oldu? Kız Kulesi, Kız Kulesi mi sanıyorsunuz? Kız Kulesi yok ki. Kız Kulesi'ni var etmek, onun içini doldurmak, ona hayat vermekle olur. Hani bir kuşun nesli tükeniyor. Ne yapalım bu kuşu korumak için? Şu fikri ortaya attılar. Öldürelim, içini saman dolduralım, koyalım. Böylelikle onu koruruz. Kız Kulesi'nde yapılan bu. Oysa onun hayatına, nefes alışverişine sahip çıkmak gerekiyordu. Nasıl olması gerektiğini anlatıyorum işte.
Efendim Haliç'teki bir depoda yangın mı çıkıyor, bir şey oluyor. Hani gemilerin ambarlarında o koca fareler var ya, onları depolandığı siyanür depolanmış olan hangar yanınca, çökünce diyorlar ki bu çok tehlikeli. O siyanürü alıyorlar, bizim şeye getiriyorlar maalesef. Kız Kulesi'ne depoluyorlar. 1990'lara kadar hem şey istasyonu, işte sis düdüğü, hem şey çakarı yol gösteren hem de siyanür deposu olarak kullanılıyor. Çok tabii çok hazin bir şey. Koca İstanbul'da bulamadım. Çok perişan bir şey.
54 senesinden beri Üsküdar doğumlu, yani İstanbul Üsküdar doğumluyum. Çocukluğumuzdan beri deniz ve balıkçılık, 40 küsur senedir balıkçılığa profesyonel olarak devam ediyoruz. Bulunduğumuz mevkide Kız Kulesi ve Üsküdar sahili tabii ki çok büyük değişikliklere sahne oldu. Bu gördüğünüz sahil kısımları tamamıyla sahillik, yalılık tabir edilen, bizim çocukluğumuzda uskumru balığının kıyılara vurup tenekelerle, o zaman kepçe, kova olmadığı zaman, plastik nesne olmadığı zaman tenekelerle uskumru tuttuğumuz senelerdi. Bu sahiller tabii günün gereği yollar, izler yapılınca sahillerin kaybolmasından denizdeki pisliklerin de tekrar denize iadesi oluşuyor. Sahiller olduğu takdirde vuran pislik kıyılarda kalması çok büyük fark.